15 Temmuz Salı. Din samimiyettir, istismar ihanettir. Dinin özü samimiyettir. İslamiyet'in özünü samimiyet oluşturmaktadır. Samimiyet, kişinin içiyle dışının, özüyle sözünün bir ve uyumlu olmasıdır. Samimiyet, bütün söz ve davranışlarda Allah'ın rızasını gözetmektir. Samimiyet, iman ve ibadetlerimizi her türlü riya ve gösterişten korumaktır. Hz. Peygamber'in Allah ancak samimiyetle ve kendi rızası için yapılan amelleri kabul eder sözü, dinimizde samimiyetin ne kadar önemli olduğuna işaret etmektedir. İnsanların inançlarını, samimi dini duygularını kişisel ve yapısal çıkarlara alet etmekse istismardır. İstismar, Allah'ın rızasından insanları uzaklaştıran bir kötülüktür. İstismarcıların amacı Allah rızası değil, sureti haktan görünerek topluma zarar vermek ve kendilerine imkan devşirmektir. Netice itibarıyla din üzerinden istismar, Allah, Kur'an, peygamber, insan ve topluma ihanet etmektir. Dini istismarcı kişi ve yapılardan değil, sahih kaynaklardan, ehil ve güvenilir kişilerden öğrenmek ve bu yapılara karşı her zaman uyanık olmak gerekir.